Ne güzel bir hayatmış böyle bu hayat. Ama gerçekten de evimizin ötmediğini duyunca çok sevindim. Sanki gingerbreadler varmış gibi. Ama gingerbreadler gerçekten de var. Onlarla daha önceden tanışmıştık. Gerçekten. Aa Sencan, ne yapıyorsun orada Ceylan? Sencan, çabuk inin oradan yoksa polis çağırırım. Asla. Asla. Polis çağırmama son 3 saniye. Çağıramazsın ki. Çağıramazsın ki. Çabuk ellerinizi kaldırın. Sanırım bizim için çok geç oldu Ceylan. <laughs> Hey, ne yapıyorsun? Gel de dikkatini dağıtayım. Hey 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 ta! Ne yaptın sen kadın? Ne? Kadın mı? Ben kadın değilim. Adım ne? He? Adım ne? He? He? He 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 he. He? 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 Aşk olsun, çabuk beni hadiflere bırak. Asla. Seni şikayet ettiler zaten bana. Ne demek yani bu? Hadifler seni affedene kadar asla evine geri dönemeyeceksin. Ne? Tamam. Hadif lütfen bir daha yapmayacağım. Beni affeder misin? Tabii tabii. Kesin affederim kesin. Evet evet. Tabii tabii. Kesin affederim evet. Kesin affederim. Tabii tabii. Hı hı tabii tabii. Ha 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 ha. Kal orada şapşal gibi. Ne dedi? Dedi ki Hadif lütfen yardım et. Kurtar beni buradan. İmdat. Bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum. Ne?
Rüyasında görür. Bence de rüyasında görür. Olamaz. Sonsuza dek burada kalacağım. Bir de ben arayayım. Oley! Ne dedi? Ne dedi? Bir daha kavga etmesi, bir daha ısrar etmesini istemiyorum. Geri getirebilirsiniz diyor. Oley! Evet, bir daha asla hiçbir şey yapmayacağım. Şik şik. Şik ne? Normal konuşsana Ceylan. <laughs> Şaka yaptım.